Cisim üzerine uygulanan dış kuvvet statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerini aştığında cisim harekete geçer ve diğer yüzey üzerinde kaymaya başlar dedik. Kaymaya başlayınca hangisi ortaya çıkıyor? İşte orada ise kinetik sürtünme kuvveti ortaya çıkıyor. İkinci kuvvetimiz ise kinetik sürtünme kuvveti. Hareket etmekte olan, yani kaymakta olan bir cismin üzerine etki eden sürtünme kuvvetidir. Cismin kayma yönüne zıttır. Bak kayma kullandım çünkü hareket etmek değil aslında bizim buradaki sürtünmenin sebebi. Sürtünmenin sebebi iki yüzeyin birbirine göre kaymasıdır. Yani bir kitabı bir masanın üzerinde kaydırdığınız zaman o iki yüzey arasında bir sürtünme oluşur. İşte odur bizim kinetik sürtünme kuvvetimiz. Kaymak. Niye bunu özellikle söylüyorum? Mesela otomobil, biraz önceki örneğe geri döneceğim. Otomobil hareket ederken otomobil lastikleriyle yer arasında olan sürtünme kuvveti statiktir. Yani otomobilin hareket etmiş olması burada kinetik sürtünme kuvvetinin olduğu anlamına gelmez. Çünkü kayma yoktur burada. Kayma olmadığı zaman tekerle yer arasında burada etki eden kuvvet statik sürtünme kuvvetidir. Ya da ayağınızla yer arasında siz etkili olan kuvvet statik sürtünme kuvvetidir. Çünkü ayağınız, yani ayakkabınız yere göre kaymıyordur. Kayma durumunda bizim işte statik sürtünme kuvveti ortadan kalkar ve kinetik sürtünme kuvveti. Yani esas mesele hareket etmek değil, iki yüzeyin, biraz daha bilimsel tabirle konuşursam, birbirine göre bağlı olarak harekete geçmesidir. İşte o yüzden burada kaymakta kullandım. Kaymakta olan bir cismin üzerine etki eden sürtünme kuvvetidir kinetik sürtünme kuvveti ve cismin kayma yönüne zıttır. Bu cisim alttaki yüzeye göre sağa doğru kayıyorsa bizim kinetik sürtünme kuvvetimiz sola doğru olacaktır. Yani bu yönün hareketin bu kayma yönünün tersi yönünde olacaktır. Yine her zaman olduğu gibi tabii ki temas yüzeyine paralel olacaktır ama kayma yönü ne taraftaysa onun tersi yönünde bir kinetik sürtünme kuvveti oluşacaktır. Cismin kayma yönüne zıttır. Kaymayı yavaşlatma eğilimindedir. Dolayısıyla bir süre sonra mesela kitabı diyelim ki masanın üzerinde kaydırdınız, ittiniz. Bir süre sonra kitap duracaktır. Sebebi ne? İşte kinetik sürtünme kuvvetinin kayma yönüne ters olması ve kaymayı yavaşlatır. Eğer cisim sola doğru kayıyorsa bir kez kinetik sürtünme kuvveti sağa doğru olacaktır. Yine dikkat ederseniz temas yüzeyine paraleldir kinetik sürtünme kuvveti ve normal kuvvetine her zaman diktir. Evet, her zaman. İki sürtünme kuvveti normal kuvvetine ya da temas kuvvetine, artık ne diyecekseniz buna, dik olacaktır. Statik sürtünme kuvvetinin değeri dikkat ederseniz bizim etki çektiğimiz kuvvete bağlı olarak değişiyor ama kinetik sürtünme kuvveti böyle değildir. Onun büyüklüğü sabittir. Yine aynı denklemde hesaplarız. Birinci bölüm statik sürtünme kuvvetini anlatıyor. Dikkat ederseniz eşit ne kadar kuvvet uygularsak o büyüklükte karşılık veriyordu. Ve ta ki nereye kadar? En büyük değerini alana kadar. Ama bundan sonra cismi çekmeye devam edersek cisim harekete geçecek, kayacaktı. İşte orada ise kinetik bölge başlar. Şurası kinetik bölgedir. Kinetik. Burası ise statik bölgedir.
Statik bölgede cisimler kayma yoktur ama kinetik bölgede kayma vardır. Peki burada dikkat ederseniz kinetik sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerinden biraz küçüktür. Evet, azıcık küçüktür. Dolayısıyla bir yüzeyin, iki tane temas halindeki iki yüzeyin kinetik sürtünme katsayısı ile statik sürtünme katsayılarında azıcık bir fark vardır. Yani kinetik sürtünme katsayısı bir miktar daha düşüktür. Peki denklemimiz farklı mı? Hayır, değil. Kinetik sürtünme kuvveti kinetik sürtünme katsayısıyla normal kuvvetinin yine çarpımıyla bulunur. Belirli yüzeyler için kinetik sürtünme katsayısı statik sürtünme katsayısından azıcık daha düşüktür. O yüzden dikkat ederseniz kinetik sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerinden azıcık daha az olacaktır. Burada grafikte bunu görebiliyorsunuz.